Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hak ile batılın savaşı Adem Aleyhisselam'dan bugüne, bugünden de kıyamete kadar devam edecek. Batılın karanlığını aydınlatacak her zaman bir hak vardır, var olmaya devam edecektir. İslam'ın güneşi geldiği zaman batılın karanlığı muhakkak yok olmaya mahkumdur. Çünkü Allah Celle Celaluhu hak geldi, batıl zail oldu diye açık bir şekilde ortaya koyuyor. İşte hakkın gelişiyle batılın zail olması hususunun en önemli noktası Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğe başlaması ve bu tebliğ görevini açıktan ifade ettikten sonra insanların ufak ufak İslam'a girmesiyle bir hak batıl savaşının ortaya çıkışını görüyoruz. Tabi bu bahsettiğimiz savaş Allah Resulü'nün peygamberliğiyle başlayan savaş. Gerisinde bir savaş var mı? Tabi ta Adem Aleyhisselam'dan beri savaş devam ediyor. Nerede? Cennette başlayan bir savaş. Batılı temsil eden kim? Şeytan. Şeytan nerede başladı mücadeleye? Daha Allah'ın huzurundayken Adem Aleyhisselam'a secde etmeyerek savaşını başlattı. Ve o gün bugündür o savaş devam ederken Allah Resulü ile bu yeni bir ivme kazandı ve Müslümanlar İslam'ı yaşamak adına verdikleri mücadelede daha rahat, daha huzurlu bir ibadet etme imkanı bulabilmek için, huzurlu bir hayat için Allah Resulü'nün izin vermesiyle Habeşistan'a gittiler. Dünkü dersimizde bundan bahsetmiştik. Habeşistan'a gittikten sonra müşriklerin onları almak için Amr'ı ve Abdullah'ı göndermesi ve onların da eli boş dönmesi müşrikleri iyiden iyiye kızdırdı. Bu kızanların en başında da Amr bin Hişam geliyor. Yani Ebu Cehil'in kendisi geliyor. O kızgınlıkta Safa tepesinde Allah Resulü bir gün otururken, oradan geçerken Ebu Cehil ve yanındakiler Allah Resulüne çok ağır sözler söylediler. Bu ağır sözlere karşılık Allah Resulü Ebu Cehil'e bir karşılık vermedi. Çünkü cahille tartışmak cahili kazandırır. Cahille tartışılmayacak, cahile karşılık verilmeyecek. En büyük cevap budur çoğu zaman. Allah Resulü de bunu yaptı ve onların kötü sözlerine karşılık onlara herhangi bir söz söylemedi. Bu esnada da Abdullah İbni Cundan'ın azatlı cariyesi bu duruma şahit oldu ve avdan dönen Hamza'nın karşısına çıktı. Ey Hamza, Ebu Cehil senin kardeşinin oğluna yani Muhammed'e ağza gelinmeyecek hakaretler etti. Eğer ki sen buna şahit olsaydın asla buna dayanamazdın dedi. Peki sen bunu gördün mü diye sordu ona. Evet, ben buna şahit oldum dedi. Bunun üzerine Hamza haksızlığa gelemeyen bir karaktere sahip olan, hem Allah Resulü'nün amcası hem de aynı zamanda süt kardeşi olan Hazreti Hamza o kızgınlıkla okunu yayını aldı. Evine giderken yolunu değiştirdi ve Kabe'ye doğru yol almaya başladı. Baktı ki Darun Nedve'de oturuyor müşrikler, Ebu Cehil de orada. Yayını eline aldı, yayınla bir sert bir şekilde suratına vurdu, Ebu Cehil'i yere serdi. Ben Muhammed'in dinine iman etmişken sen nasıl olur da ona hakaret edersin dedi. Bunu kızgınlıkla söylemişti. Yani kalpten gelerek söylediği bir söz değildi. Kızgınlığın sonucuydu. Çünkü başından beri anlatıyoruz. Kabilecilik var. Yani akrabasını koruma, kendi kabilesinden olanı koruma bir içgüdüsü var. Bir de Hazreti Hamza Allah Resulü'nü de çok seviyor. Dini kabul etmemiş ama seviyor. Bu kızgınlıkla diyor ki ben onun dinine girmişken sen nasıl olur da ona hakaret edersin? Ebu Cehil Mekke'nin önde gelenlerinden biri olduğu için ona saldırılması sebebiyle bazıları ayağa kalkıp Hamza'ya saldırmaya kalkmaya başlayınca Ebu Cehil dedi durun. Haklıdır. Söylediğinde haklıdır. Ben onun yeğenine kötü sözler söyledim. Bu yaptığında haklıdır. Çünkü Ebu Cehil kurnaz bir adam. Akılsız bir adam değil. İslam'ı kabul etmemesi akılsızlığından değil, cehaletinden, çıkarlarından, yani geçici dünya çıkarları, menfaatleri sebebiyle. Yoksa Allah Resulü'nün getirdiklerinin yanlışlığı sebebiyle değil. Yani yanlışlık derken bizim açımızdan zaten yanlışlık yok da o da yanlış olmadığını biliyor. Hatta şöyle söylediği rivayet edilir. Eğer ki bir din gelecekse bana gelmesi gerekirdi. Ben akıllı, zeki, makamı olan, serveti olan bir kimseyim dediği de rivayet edilir. Şimdi zeki bir adam eğer ki Hamza'ya saldırılsa bu sefer onun kabilesi Müslüman olmadığı halde Allah Resulü'nü koruyordu. Bu sefer Müslüman olmalarına sebebiyet verecek. İkinci noktada Kabe'nin etrafında yani Mekke'de kan dökülmesine sebep olacak. Bundan dolayı onları durduruyor. Hamza o kızgınlıkla söylediği sözü eve gidince tefekkür ediyor. Diyor ki ben gerçekten artık yeğenimin dinine girmem gerekir. Ve geliyor, ey kardeşimin oğlu, artık ben sana tabiyim, seni peygamber olarak kabul ettim, şehadet getirdim, bana dinin gereklerini ortaya koy.
Hazreti Hamza'nın Müslüman oluşu Müslümanlar arasında çok büyük sevince sebebiyet verdi. Çünkü Hamza güçlü, kuvvetli, insanları korktu, aynı zamanda da sözü dinlenen bir kimse. Bu durum karşısında müşrikler artık bu işin artık çığırından çıktığını düşünerek Darun Nedve'de geniş katılımlı bir toplantı yapıyorlar. Sebep ne? Daha önceleri Haşimoğullarından çekindikleri için bir kan davası güdülmesin diye ileri gitmiyorlardı. Ama artık iş onların kontrolünden çıkmaya başladığını görünceler ne yapmaya kalktılar? Toplantıda bir karar vermeye aşamasına geldiler. Birçok şeyi tartıştıktan sonra Ebu Cehil onlara dedi ki artık bu işin kaçarı yok. Ne yapacağız? Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem öldüreceğiz. Kan bedeli neyse de onu göze alacağız. Ve bu toplantıda Allah Resulü'nün iki Ömer'den birini dini güçlendir dediği ve dua ettiği kim de var? Hazreti Ömer de var. Hattaboğlu Ömer de var. Ve Hattaboğlu Ömer şöyle düşünüyor. Muhammed geldi sallallahu aleyhi ve sellem, Kureyş'in birliğini, dirliğini dağıttı. Arapları darmadağın etti. Bu düşüncede. Bu düşüncede olduklarını bildikleri için Ebu Cehil de Hattab oğlu Ömer'in dayısı olduğu için bu görev senindir ey Ömer, ey Hattab. Ey Hattab oğlu Ömer, bu görev senindir. Ömer o toplantıdan çıkıyor, kılıcını kuşanıyor. Hedefi neresi? Darül Erkam. Gidecek, Allah Resulü'nü öldürecek. Şimdi normal şartlarda bir savaş kılıcı var, bir de kendini korumak adına kullanılan kılıçlar var.
Hocam Ömer, Ömer kim?
Ebu Ömer dediğimiz Ebu Cehil'in kendisi. Tabi o Ömer bin Hişam'dır. Bir ismi de Ömer'dir onun. Yani iki Ömer'den biri dediği Hattaboğlu Ömer, diğeri Ebu Cehil dediğimiz Amr bin Hişam veya Ömer bin Hişam diye adlandırılan kişi. Allah Resulü'nün duasında ikisinden birini bizi kuvvetlendir diyor ya Rabbi, ikisinden biriyle. Sonuç olarak Ömer kılıcını kuşanmış bir şekilde giderken soruyor millet. Ey Ömer, ey Hattaboğlu Ömer, nereye gidiyorsun? Arapları bölen Muhammed'i öldürmeye gidiyorum. Yolda Müslüman olup da kendisini gizleyen Nuaym bin Abdullah'a denk geliyor. Ey Ömer diyor, nereye gidiyorsun? Diyor ki ben diyor Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem öldürmeye gidiyorum. Çünkü o Arapları böldü. Birliğimizi dirliğimizi dağıttı. Bizde olmayan bir şeyi ortaya koydu. Ey Hattab, ey Hattaboğlu Ömer, sen bunu yapacaksın ama onun arkasında Hişam, Haşimoğulları var. Kendi ashabı var. Onu koruyorlar. Nasıl böyle bir şeyi başaracaksın? Diyelim ki başardın. Seni onun kabilesi sağ bırakır mı?
Ey Abdullah, sen Muhammed'e mi tabi olduğunda onu savunuyorsun diyor. Yok diyor, ben ona tabi olmadım ama olacak olanı da sana söylüyorum diyor. Ömer de diyor ki eğer diyor onu başarabilirsem gider kendimi teslim ederim. Kısasa kısas uygulanır. Mekke'deki bu ayrılık gayrılık da biter. Bakıyor ki Abdullah bu işten geri dönüşü yok bunun. Bu sefer Allah Resulü'nü korumak adına diyor ki ey Ömer, sen Muhammed'i bırak da sallallahu aleyhi ve sellem, sen önce enişten Said'e bak ve onun hanımı senin kız kardeşin Fatıma'ya bak. Onlar da Müslüman olmuş. Önce başlayacaksan kendi ailenden başla. Maksadı ne? Allah Resulü'nü korumak, hedef saptırmak. Hatta bu Ömer bunu duyunca hem sinirleniyor hem morali bozuyor. Darül Erkam'a giderken birden yol değiştiriyor ve kız kardeşinin evine yönleniyor. Kız kardeşinin evine geldiğinde duyuyor ki dışarıdan içeride Kur'an okunuyor. Kur'an'ı kim okuyan kim? Habbab bin Eret. Yani köle olan bir kimse okuyor. Ki Kur'an'a çok vakıf olan bir sahabe efendimizdir. Allah Resulü gelen ayeti celileleri ashabına bu kimseler aracılığıyla aktarıyor ve onların öğrenmesini sağlıyor. Kapıyı hiddetle çalıyor. Kapıyı açın deyince kız kardeşi Fatma korkuyla hemen Habbab'ı saklıyor. Okudukları nüshayı saklıyor. Kapıyı açıyor. Ey abim buyur diyor. Ey kardeşim buyur. Ne okuyordunuz demin diyor. Said diyor ki hiçbir şey okumuyorduk ey Ömer. Demek denilen doğruymuş. Sen Muhammed'e tabi olmuşsun. Siz böyle bir şeyi nasıl yaparsınız diyor ve eniştesinin üstüne çıkıyor. Vurmaya başlıyor onu. O esnada kocasını korumaya çalışan kız kardeşi Fatıma onu ondan almaya çalışırken bir tokatta ona vuruyor Ömer. Ve o tokatın şiddetiyle kardeşi Fatma'nın ağzı yüzü kan revan içinde kalıyor. Ey Ömer, Allah'tan kork diyor. Bir kadına böyle bir zulümü nasıl yaparsın? Bir Allah dedi diye, Allah'ın yoluna girdi diye böyle bir zulmü nasıl yaparsın? Ey Ömer, bil ki bizim canımızı burada alsan da biz bu davadan vazgeçmeyeceğiz. İslam üzere yaşamaya devam edeceğiz. Ne yaparsan yap biz bundan vazgeçmeyeceğiz diyor. Bir yandan da yüzündeki kanları silmeye çalışıyor. Siması sert olan Ömer'in aslında kalbi yumuşacık. Yani dışarıdaki sert simanın içerisinde yumuşacık bir kalp var. Merhametli bir insan var. Bu görüntü onun kalbindeki sertliği yumuşatıyor.
Kız kardeşinin kanlarını silmeye kalkıyor. Kız kardeşi onu eliyle itiyor. Senin gibi bir zalimden ben yardım istemem diyor. Ey kardeşim diyor, yapma böyle diyor. Getirin bakayım diyor, ne okuyordunuz diyor, göreyim diyor. Ve nüsha getiriliyor. Baktığı zaman Taha suresi var. Bazı rivayetlerde başka surede olduğu söyleniyor. Ama Taha suresi genel hatlarıyla bilinen ve o nüshayı okumaya başladığı zaman orada yerlerin ve göğün Allah'ın yaratmasıyla var edildiğini, her şeyin Allah'ın mülkünde olduğunu, yerleri ve göğü kainatı altı günde yarattığı gibi ayeti celileleri okuyunca ey Fatma, Kureyşler bundan mı kaçıyordu diyor. Bu bir insan kelamı olamaz. Bunu bir insan söylemiş olamaz diyerek İslam'a meylediyor. Ve bunun üzerine gizlenmiş olan Habbab çıkıyor. Ey Ömer, sana müjdeler olsun. Müjdelenen iki Ömer'den birisi sensin diyor. Ve Allah Resulü'nün duasını ona söylüyor. Ve bunun üzerine Ömer diyor ki ey Habbab, beni peygambere getir. Habbab bin Eret'le beraber çıkıyorlar, Darül Erkam'a geliyorlar. Kapıya geldiği zaman kılıcı belinde. Kapıyı hafif açıyorlar, bakıyorlar ki Ömer. Diyorlar ki Ömer gelmiş, kılıcını da kuşanmış. Hamza da diyor ki bırakın içeri girsin. Kötü niyetle gelmişse biz onu burada hallederiz. İyi niyetle gelmişse ne ala. O esnada Allah Resulü bu işe şahit olunca diyor ki bırakın gelsin diyor. Kapıyı açıyorlar. Hazreti Ömer içeriye giriyor. Ya Resulallah, sana iman etmeye geldim diyor. İman etmeye geldim. Hak ve hakikati öğrenmeye geldim. Beni hak ve hakikat üzerine yönlendirecek dini vecibeleri bana aktar diyor. Ve Müslümanlığını ortaya koyunca Müslümanlar tekbirler, tehliller getirerek mutluluklarını ortaya koyarken Ömer soruyor, ya Resulallah diyor, kaç kişi olduk? Ey Ömer, seninle beraber kırk kişi olduk. O zaman ne bekliyoruz ya Resulallah? Artık açığa çıkma zamanı gelmedi mi? Artık Kabe'de ibadet etme zamanı gelmedi mi diyor. Bunun üzerine Müslümanlar hep beraber çıkıyor. Ortada Allah Resulü, sağında Hazreti Ömer, solunda Hazreti Hamza. Kabe'ye doğru geliyorlar. Müşrikler bakıyor ki diyorlar aha diyor Ömer diyor gitti başardı diyor. Ne kadar Müslüman varsa topladı getiriyor. Onlar düşünüyor ki o onları zapt etti ve getiriyor. Ama Ebu Cehil şüpheleniyor. Diyor ki inşallah öyledir diyor. Ve geldiklerinde tekbirlerle, tehlillerle Kabe'ye girip ibadet etmeye kalkınca ortalık karışıyor. Müşriklerle Müslümanlar bir birbirine giriyor ve Hazreti Ömer orada sesleniyor. Ey Kureyş diyor, beni bilirsiniz diyor. Hanımını dul, çocuklarını yetim bırakmak isteyen varsa devam etsin diyor.
Bu tehdit onları kendilerine getiriyor. Çünkü artık Müslümanlar kendilerini ifade edebilecek bir rakama, bir sayıya gelmişlerdi. kırk kişi olmuşlardı. Ve Kabe'de ibadetlerini yapacak pozisyona gelmişler. Ne sebebiyle? Allah Celle Celaluhu Mekke'nin iki güçlü insanıyla, yani zahiren güçlü olan, insanların güçlü gördüğü iki kişiyle İslam'ı desteklemesiyle. Bugün de bizlerin Ömer'lere, bizlerin Hamzalara ihtiyacı var. Ama başkasını aramak yerine kendimizde arayacağız. Hamza olacaksa o biz olacağız. Ömer olacaksa o biz olacağız. Bir yandan kalbimiz merhamet misali olacak, timsali olacak, şefkatli olacak. Ama kafire geldiği zaman hiddetimiz dağları aşacak kadar şiddetli olacak. Bizi gören İslam'a saldırmaktan korkacak. Bizi bilen Müslümanlara laf demekten korkacak. Ama nerede o Müslüman diyebilirsiniz? O Müslüman biziz. Başkasını aramayacaksınız. Sensin benim. Başkası değil. Eğer ki sen kendini Ömer olarak görmezsen, öbürü kendisini Hamza olarak görmezse, biz her zaman Ebu Cehillerin kamçıları altında inim inim inleriz. Ne zaman ki Hamza olmaya karar veririz, ne zaman ki Ömer olmaya karar veririz, Allah o zaman bize özgürce yaşayabileceğimiz İslam'ın hakim kıldığı bir devlet, İslam'ın hakim olduğu bir millet, İslam'ın hakim olduğu bir dünya nasip eder. Çünkü Rabbimin vaadi var. Mutlaka ben nurumu tamamlayacağım diyor ama o nur tamamlanacaksa Ömerlere ve Hamzalara ihtiyaç vardır diye son olarak bu anlattığımız kısımdan ibret olarak sizlere sunuyoruz. Rabbim bizleri Ömerler olabilecek iradeyi bizlere nasip eylesin. Hamzalar olabilecek iradeyi bizlere nasip eylesin ve bizleri istikametten, sapmaktan muhafaza eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.